Evet Emin Bey, porsiyon ve sunum nasıl efendim?
İlk başta nerenin mantısı bu, Kayseri mi?
Bizim oranın mantısı.
Siz nerelisiniz onu öğrenebilir miyim?
Erzurumluyum.
Yani Erzurum mantısı da olsa ben Kayseri mantısından yola çıkıyorum. Bildiğim biraz daha kendimi geliştirdiğim bir şey olaraktan bir kaşığa 40 tane falan sığsın diye bir laf duymuştum ben.
Hı.
Bunu da toplasam 5 tane kaşıma sığar sığmaz.
Bir porsiyonda 3 kaşık yeseniz 180 tane mantı yapmak zorunda mıyım ben?
Tamam yapmayın ama bence biraz daha tabaklama olarak bana biraz az yapın ama biraz daha küçük yapmaya özen gösterebilirdiniz diye düşünüyorum.
Ben bu şekilde seviyorum. Böyle içi dolu dolu mantı dediğin yani içindeki şeyi.
Ben benim bildiklerime göre biraz daha küçük yapılıyordu o yüzden.
Siz bildiğinize göre değil, buna göre yorum yapın.
Benim bildiğim yani gördüğüm normal olan da küçük diye biliyorum ben. Bunu evde babaannelerimiz, anneannelerimiz büyük büyük yapıyor.
Kayseri mantısı küçük olur.
İçi dolu olsun, doysunlar diye.
Tamam, sen de onlardan say o zaman.
Eda Hanım siz nasıl buldunuz sunumu?
Sunum güzel.
Güzel, peki.
Salatası da güzel.
Kübra?
Sunu salatasını beğendim ama mantı sunumunu beğenmedim. Böyle mantıların diri diri gözüküyor. Onu böyle kapatıp üstten böyle yoğurt gözükmesini isterdim.
Onun şunu da açıklayayım size Kübra Hanım.
Çünkü hani
Bu beklediği için mantı normalde hani sıcak sıcak yenir ya.
yok onu söylemedim. Yok o değil. Demek istediğim şu. Hani mantıyı böyle dolu dolu hani mantının esprisi yoğurt ya. Hani böyle bolca üstüne yoğurt koyup kenarlardan mantıyı açsaydın keşke.
Hani çok yoğurt anladım demek. Çok yoğurt yemek istemezsiniz diye bu şekilde yaptım.
Böyle hani yoğurdun üstünde yağı görseydim o üzerine koydun böyle şeyi pul biberi.
Hoşuna gitmedi mi şu anki görüntüsü?
Bu şekildeydi hani sunum yapamamış. Tadı belki güzeldir bilmiyorum henüz ama mantı evet
Sunum yapılmamış.
Ama onun için
Peki Hülya abla sen beğendin mi?
gözüme hitap etmedi.
Evet, ben de görsel olarak yani yoğurdu yok gibi bir şey. Üstte hani bu yanlarda var, ortasında yok.
Yanında sarımsaklı yoğurt
Özensiz,
zaten yok.
getirdin diye mi dökmedin?
Yani yoğurt var ama.
sanki hani özensiz dökmüş gibi. Sizin yoğurdunuz daha çok mesela tabağınızdaki, benim hiç yok neredeyse.
Aynen biraz daha çok.
O yüzden hani tamam.
Peki bir de soğutmadan tadına bakalım. Sen ne diyeceksin Rabia? Neden az yoğurt döktün?
Yani Kadir Bey çok yoğurtlu yapsaydım bu mantı nerede yoğurt mu yiyoruz olacaktı.
Ama mantının da özelliği yoğurttur ya.
Şimdi hani özelliği evet odur ama ben size hani mantı yapıyorum ya sunum olarak.
Hı hı.
Size bir mantıyı görün, tadına bakın diye bu şekilde düşündüm, bu şekilde yaptım.
Evet. Hı hı.
Yapabilir miyim yorumu?
Buyurun Kübra Hanımcığım.
Mantısını beğendim. Dediğim gibi mantıdan anlayan biri olarak güzel yaparsa söyleyeceğim demiştim. Mantını okeysin, güzel yaptın.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi sunumunda tek sorunum vardı.
Afiyet olsun.
Aynı zamanda salatanın da dış görünüşünü beğendim. Sunumun çok harika ama bir salata gibi değil. Sadece kıvırcık var, üstüne de zeytin atmışsın. Kenarına domates koymuşsun. Peynir de
Ama bu şekilde zaten Akdeniz salatası baktığınız zaman da bu şekilde servis edilir.
bu şekilde değil Akdeniz salatası.
Doğranmaz asla.
Doğranmasından demiyorum. Eksik malzemem var yani. Sadece peynir ve domates bu şekilde.
Ne olması gerekiyordu mesela?
Yani bunun içinde ne olması gerekiyor? Normal domateslerini bir tık daha küçük doğrayıp şu zeytinleri hiç koymasaydın. Normalde ben Akdeniz salatasını brokoliyle yapıyorum yani. Ben öyle bir salata getireceğini düşündüm açıkçası.
Yani ben de bu şekilde yapıyorum.
Bunun Akdeniz salatası olduğundan şu anda şüpheliyim açıkçası. Hani böyle bir salata, Akdeniz salatası birkaç çeşidi var.
Şimdi 2-3 çeşit yapılıyor. Bu hangi çeşit? Ben bu çeşidini görmedim açıkçası. İki çeşit biliyorum. Bir brokoli üzerine.
İşte görmüş oldunuz.
Bir de normal havuçlu, bol rokalı. Özellikle roka üzerine zaten Akdeniz salatasını dediğimiz zaman içinde kesinlikle roka olur yani. Bunda hiçbir şekilde roka yok. Belki çeşididir diye düşünüyorum ama yine de sadece zeytin ve peynirle değil.
Evet, bu şekilde yapılıyor. Siyah peynir, domates de var içinde.
Değil yani.
Bir şey diyeyim, Akdeniz salatasında roka oluyor mu?
En azından muhakkak roka oluyor içinde.
Ya Kadir Bey, koyan da vardır,
Oluyor mu?
Yani evet.
koymayan da vardır yani. Ben bu şekilde yapıyorum, bu şekilde biliyorum Akdeniz salatası.
Hı? Daha çok böyle yeşil üzerine oluyor zaten. Full yeşil, böyle açık yeşili, koyu yeşili. Sen sadece kıvırcıkla yapmışsın.
Tamam. Hayır, Lolarossa var burada. Bakın.
Yani şöyle söyleyeyim.
Sadece kıvırcık değil yani.
Bir de biraz iri kalmış sanki, değil mi?
Ama zaten bu böyledir ki buna bıçak bile değmez ki.
Ya iri olmasından şikayetçi değilim ama salatanda sadece kıvırcık var.
Yeşillikleri elinle yap.
Yani böyle kaşımı dağıldığım zaman kıvırcık geliyor. Ve domateslerin de dediğim gibi bak sunum güzel, dışarıdan görünüş güzel ama yani hiçbir şey yok.
Kıvırcığa daldırdığın için olabilir mi?
Boş yani.
Bu tabakta olup da sende olmayan ne var mesela?
Akdeniz salatasına şu an ihanet etmiş gibi bir şey oldu.
Kübra Hanım aşçıyım, pastacıyım diyerek her şeyi bildiğini düşünüyor. Her şeyi eleştirebileceğini düşünüyor. Ama bilmiyor ki bir salatanın bir sürü çeşidi olabilir. Bu şekilde konuşarak bence komik bir duruma düşüyor. O yüzden ona cevap verme gereği bile duymuyorum.
Yani benim bildiğim Akdeniz salatasında roka olmuyor. Şu ana kadar kaç çeşit Akdeniz salatası yaptık hiç roka görmedim. Roka var mı Emin?
Ben
Normalinde yok.
Çok bilmiyorum, o konuda salata için bir yorum yapamayacağım. Ama ben en azından biraz daha küçük doğranmasını isterdim bunun.
ya Kadir Bey,
Zaten olması gerekene uymuyor arkadaş. Çünkü zaten uysaydı galeta ununa da uyardı diye düşünüyorum.
Niye hani galeta ununda
Akdeniz salatasında daha çok böyle yeşilli oranlı oluyor ya.
bir şey söyleyebilir miyim?
O yüzden dedim hani
Paçanga böreği galeta ununa da bunu da bilir. İstersen galeta ununa bunmaya da bilirsin.
Evet.
Ben de öyle yaptım.
Ama Hülya Hanım da demişti normalinde bu da olması lazım diye. Ben de aklıma hiç gelmedi ama
Normali öyle.
Bulamamak tercih.
gördüklerimin hepsinin dışında galeta ununu da ben de gördüm internette.
Tercih.
İnternette mi görüyorsun sen aşçı?
Ve zaten ilk sofranın başında şunu konuşmuştuk. Hani biz böyle internetten açıp bakmaya biraz daha yönelimimizin fazla oldu.
yani internet olmasa nereden öğreneceğiz ki Rabia Hanım?
Rabia Hanım'ı çok kale almıyorum bu konuda, umurumda
Aşçı ya, otelden öğrenir.
Ya gidip kurslarda öğreniyoruz ama internetten de özellikle zaten gittiğimiz kurslarda bize internetten
değil.
Hayır, şunu söylemek istiyorum.
araştırmamızı da öneriyorlar.
Zorunda değilsiniz. Galeta unsuz paçanga böreği asla olmaz diyemeyiz ki.
Ben eğitim alırken o kursta yemekleri yapıyorduk. Kursta en az 5-6 çeşit yemek yapıp evde bize ödev de veriyorlardı.
Yani o zaman da şöyle bir şey de diyebilirsiniz işte, marulları büyük olması lazım yerine küçük de doğrayabilirdim ama ben böyle sundum diyebilirsiniz yani.
Ben öyle demedim ki zaten.
Böyle olması lazım da dediniz ilk başta da, o yüzden dedim ben.
Ben domates için dedim. Onun için öyle demedim. Domates için dedim.
Ben yorumlayabilir miyim?
Ben marul için demiştim öyle.
Tamam, ben de domates için demiştim.
Salatayı yorumladı zaten Emin Bey. Bir de mantısını yorumlasın, size geçelim.
Mantının yufkasını beğendim ama biraz daha ince olursa iyiydi. Yoğurdu çok iyi. Zaten yoğurdu kendisi yapmadı. Dışındaki sos da iyi. Ben içindeki kıymayı biraz daha böyle yavan buldum. Tuzu, baharatı yerinde olmamış.
Yani beğenmedin mi mantıyı?
Ortada, yani şu anda ortada kaldı benim için.
Ortada kaldı.
Yani Kadir Bey mantı zaten içinde şu kadarcık harç var. Ben bunu komple baharatla mı doldurayım? Ben de yiyorum sizinle birlikte.
Baharatlı değil, lezzetlendirme dediğimiz şey bu.
Ben çok adaletli bir insanımdır.
Lezzetlendirememişsiniz kıymayı.
Ona göre de yorum yaparım. Kendim de ben bunu beğenmedim dediği zaman aa evet haklısınız diyebilirim. Ama ben de yedim ve gayet baharat tadı alabiliyorum.
Siz de yediyseniz benim dediğime hak vereceğinizi düşünüyorum.
Tamam, bekliyorum. Evet.
Kıymada bir yavanlık var. Böyle tuzu baharatı biraz daha yüksek olsaydı daha lezzetli olabilirdi. Şu anda tek lezzetli olan şey yoğurdun üstündeki sos. O lezzet katıyor şu anda.
Peki afiyet olsun. Kübra Hanım az önce mantı işinde okeysiniz dedi ama Rabia Hanım'a siz bu eksikliği almadınız mı?
Ben beğendim.
Bakın baharat diyor, tuzluyor.
Yok, ben çok baharatlı sevmiyorum. Bana hafif ve güzel. Ben normalde tuz da çok kullanmadığım için ben beğendim mantıyı.
Okey.
Güzel yapmış.
Peki Eda Hanım.
Yani Rabia Hanım'ın dediği gibi bizim yörelerde bu şekilde yaparlar. Biraz daha iri olur, biraz daha doyumluk olur. İçerisi de gayet dolu. Sosunu da beğendim. Sosu da yeteri kadar. Ayrıca onun için ekstra da yoğurt getirdi. Ellerine sağlık. Ama salatasını beğenmedim gerçekten.
Afiyet olsun.
Salatası dediği gibi bir yavanlık geldi. Sunumu güzel. İçerisindeki domates biraz sönmüş. Hani böyle şey olmuş, rengi gitmiş. Onun dışında mantısını beğendim.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet Hülya Hanım sizin yorumunuz nedir efendim?
Evet Rabia Hanım, ellerinize sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Mantının hamuru çok güzel pişmiş. Ama içinin kıyması sanırım herhalde sıfır yağlı kıyma aldınız.
Teşekkür ederim. Yarım yağlı.
Hiç yağ yok sanki ve de sadece karabiberin hafif kokusu var.
Ama yağ olsa zaten yağ erimez mi içinde?
Daha lezzet verir o kıymayı ama.
Bence de.
Lezzet verir.
Katılıyorum.
Dediği lezzet o zaten Emin Bey'in.
Ama öyle demedi.
Ben de öyle.
Onu demek istedi. Onu demek istedi.
Aynı şekilde çok
O yavanlık
Siz
farklı bir şey.
var.
baharatı yok dediniz.
Ben dedim ki kıymadan da yavanlık geliyor dedim.
Yavanlık var dedi ya.
İçinde de baharat dengesini yakalayamamışsınız dedim.
Az yağlı olduğu için bence o yavanlığı biz alıyoruz. Bir de tuzu az maalesef.
Tuz orada var, koydum oraya.
Orada olduğunu görüyoruz zaten de ama hani keşke dengeli yapsaydınız.
Oradakinin ben de değil, içindekinin bekliyoruz biz.
Salatanıza gelince de domatesler çok fazla. Yani sadece domates var bende. Bakarsanız 4, 5, 6 tane domates dilimi var.
Peynir de var orada, ben görüyorum.
Ama çoğunluk olarak domates görüyorum ben. Ve hiç yani evet dediği gibi arkadaşımın erimiş maalesef.
Domates salatası ya o yüzden.
Ve de hiç sosu yok.
Erimesinin sebebi de şu. Hani bekletiyoruz burada doğradıktan sonra.
Keşke bunu en son içine ekleseydiniz. Hani hemen eriyor ya bu, sulanıyor hemen.
Aslında eklemedim. Zaten hepsi bir şekilde kapta duruyordu. Ben bu şekilde alıp servis yaptım. Domates yani doğradıktan zaten 1-2 dakika sonra suyunu veren bir şey.
Hani süs gibi üstüne belki böyle koysaydınız pek karışmasaydı diğerlerine. Belki bu görüntüyü almazdık. Bunun da sosu az olmuş maalesef.
Peki. Afiyet olsun. Salataya sos döktün mü bu arada Rabia?
Ellerinize sağlık.
Sossuz.
Hiç yok sosu.
Evet, sosu yok.
Dökmedim Kadir Bey.
Hiç yok.
Zaten o yüzden yavan.
Vardı mutfakta sos, beraber yapmıştık.
Evet, dökmedim.
Şeyin kabın içinde
Unuttun mu?
Evet, unuttum.
görmedin mi?
Tüh. Ellerine sağlık bu arada.
Afiyet olsun.
Evet, tatlımız şekerpare geliyor efendim. Şöyle vereyim. Ellerine sağlık.
Kübra Hanım salataya konulması gerekenler konusunda yanılıyor. İsteyen katabilir, isteyen katmayabilir rokayı. Beğenip beğenmemek ayrı bir şey. Ben de beğenmedim salatayı ve bunu da söyledim kendisine.
Asla yanılmıyorum. Akdeniz salatası bir kere bol yeşillikli olur. Sadece kıvırcık kullanmış. Benim hem gözüme hitap etmesini geçtim, zaten sosu da unutmuştu kendisi söyledi. Onun haricinde dediğim gibi ben beğenmemiştim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.